Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine daha hava aydınlanmadan vahşi yaşamın peşinde ilerliyoruz. Aracımızla belli bir noktada durup oradan sonra bir domuz leşinin başına gelen hayvanları görüntülemeye çalışacağız. Umarım planladığımız, hedeflediğimiz türleri görüntüleyebiliriz. Bilerek arabada açılış yapıyorum. Çünkü oraya gittiğimiz andan itibaren sessiz olmamız ve yaban hayatında sessiz bir şekilde ilerlememiz gerekecek. Dolayısıyla şimdi yaban hayatının peşine gidiyoruz ve aksiyon başlıyor. Evet, gerçekten müthiş bir gündü. Kurtlar önümüze geldi ve onları görüntülemeyi başardık. Bol bol kurt görüntüleriyle sizlerle olduk arkadaşlar. Ara sıra tilki de geldi, tilkiyi de görüntüledik. Ee, inanılmaz deneyimler yaşadık yine. Hava o kadar soğuk ki anlatamam ama bu hayvanları görüntülemek gerçekten paha biçilemez. Dolayısıyla karda, kışta, yağmurda, fırtınada fark etmiyor ee, o hayvanları görmek, onları görüntüleyebilmek. Benim için büyük bir mutluluk. Bugün de aynı o şekilde oldu. Sabahın erken saatlerinde geldik. Daha güneş doğmamıştı ve rüzgarın ters yönünü seçerek kamfile olduk. Bir saat 2 saat sonra kurt geldi. Gelirken nasıl kamfile olduysa hiç görmedik. Bir anda beliriverdi. Sonrasında ise tilkiden kaçtığını gözlemledik. Yani kurtlar o kadar tedirgin hayvanlar ki arkadaşlar. Etraftaki ufacık bir sesten bile kaçabiliyorlar. Zaten kurdun geldiğinde iki tane köpek vardı. Köpekler gidene kadar kurt bir köşede bekledi. Onu da orada görüntüledik. Köpekler gittikten sonra leşin başında biraz beslendi. Sonra tilki geldi. Tilki gelince kurt gitti. Derken e, bugünü bu şekilde geçirdik. Gerçekten harika bir gündü. E, bu videoları sizlerle paylaşacağız. Şimdi domuzun başına gidiyoruz. E, burada olmadığımız vakitte... Bu domuz leşinin başına hangi hayvanlar geliyor onları görüntüleyeceğiz. Çünkü biz sadece 5 saattir buradayız ve 5 saatte gelenleri görüntüledik. Gece vaktine geliyor ve hatta günün büyük bir kısmında bizim olmadığımız zamanlar burada hangi hayvanlar var? Bunları görüntüleyip sizlerle bir diğer videoda paylaşacağız. Şimdi gelin foto kapanı domuzun başına yerleştirelim. Domuz leşinin yanına geldiğimizde bu görmüş olduğunuz foto kapanı kuracağız. Bulunduğumuz bölge köye, yerleşim yerine çok yakın. Kışın gelmesiyle de hayvanlar, yaban hayvanları yerleşim yerine yanaşıyorlar. Kapanı kuracağımız bölgede domuzun tam başı olacak. Bakalım hangi hayvanlar gelecek merak ediyoruz. Saatler önce şu an ayak bastığımız yerde kurtlar ayak basıyordu. Belki de saatler sonra bozaylar burada olacak. Onlarla aynı toprağa basmak, aynı havası olmak gerçekten müthiş bir duygu. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Domuz leşine kapağını kuralım. Şu an <laughs> öyle bir koku var ki arkadaşlar anlatamam. Bu kokuya bütün orman Uyanır, buraya gelir yani. Bu arada evet, kış mevsimindeyiz ama boz ayılar henüz yatmadı. Çünkü tam anlamıyla kar düşmedi ve boz ayılar şu anda besin toplama aşamasında. Dolayısıyla bu domuz, şu anda boz ayılar için bulunamaz bir nimet Çünkü onlar şu anda yağlanmak için sürekli besin arayışında. Bu domuz da onlara hazır bir besin olarak gerçekten süper. Oo, bunu öyle bir yemişler ki! Bak. Ayı'nın işi bu ya. Arka buduyu bu komple yemişler. İçindeki iç organlarını yemişler. İç organları zaten ciğeri direkt ciğere de alıyor kurtla ayı. Arka tarafı da komple halletmiş. Kalan kısmı... Bakalım hangi hayvanlar yiyecek. Şu hazırlık işleri çeker misin? Çok büyük bir domuzmuş bu. Bu domuz ayı kadar var. Devasa yani. Böyle bir şey görmedim ben daha önce. 25-30 santim var. Vahşi yaşamla, yaban hayatıyla iç içe olmak. Bazen bu gibi manzaralarla karşılaşıyor insan. Şu anda konuşurken hafif bir titreme var çünkü çok soğuk hava. Ee, şimdi şu ağaca foto kapanı kuruyum. Bakalım buraya hangi hayvanlar gelecek. Çok merak ediyorum. Şu tripota mı kursak foto kapanı? İstediğimiz açıda çekeriz çünkü. Güvenli olur mu kanka? Güvenli. Gelip de çarparlar falan mı? Güvenli olmaz da. Çok güzel görüntü çıkar. Çıkar. Yarın gelir kontrol ederiz zaten. Böyle gelip buradan of süper Değil mi? Çıkar. Tam bence iyi açısı. Bence de çok güzel. Domuz burada arkadaşlar. Domuzun tam sol tarafına bir kapan kurduk. Göz hizası. Amacımız güzel ve kaliteli görüntü elde etmek. Bu kapanı şu ağaca da bağlayabilirdik ama o zaman istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. Bakalım. Biz elimizden geleni yaptık. Çalışmalarımızı şu anda gerçekleştirdik. Umarım yarın geldiğimizde veya iki gün sonra geldiğimizde istediğimiz görüntülere ulaşabiliriz. Yerleşim yerine çok yakın olduğu için burası sabah erken saatler ve gece saatleri dışında gündüz pek hayvan geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bakın motor sesini bile duyuyorsunuz. Çok yerleşim yerine yakın bir noktadayız. E bir sonraki videoda kapan kontrolüne gelip kapanda hangi görüntüler çıktığını sizlerle paylaşacağız. Ben de çok heyecanlıyım ve meraklıyım. Bir sonraki videoda Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.